Sana sıkıntı yok demiştim. Bak ben çözdüm her şeyi.
Yani ben araya girmeseydim biraz zor çözerdin de neyse.
Asıl sen araya girmeseydin daha kolay çözerdin be. Hem iki yüz lira da cebimde kalırdı. Ama neyse. Canınız sağ olsun Neslihan Hanım.
Kerem burası nasıl bir yer ya?
Söyledim ya sana. Kafese dövüşçü seçiyorlar burada.
Şahin'i görebiliyor musun?
Şahin'i değil ama şeytanı görüyorum. Baksana. Cehennemin tam ortasında.
Şahin de buralardadır o zaman. Yürü gidelim.
Nesli, Kerem, ne işiniz var burada?
Asıl senin ne işin var burada Şahin? Yürü gidiyoruz.
Nesli, olan oldu. Para aldım, söz verdim. Büyük olay çıkar. Ben geleceğim, işim bitsin. Siz salona gidin, geldiğimde konuşuruz.
Şahin saçmalama ya. Bırakamam seni burada, yürü.
Nesli, vallahi bırak.
Nesli, bacım senin ne işin var burada ya? Lan sen mi getirdin bacım buraya?
Fazla kalmayacağız Kado. Şahin'i alıp gideceğiz.
Öyle mi? Nereye gidiyorsun ya? Daha karpuz keseceğiz biz.
Şahin yürü gidiyoruz. Bastı beni burası iyice.
E basar tabii. Sen böyle yerlere alışık değilsin ki bacım. Yaman Hoca senin buraya geldiğini duyarsa var ya.
Asıl senin buraya geldiğini duyarsa Kado.
Bence de duymasın. Keyfimizden mi geliyoruz biz buraya? Bu çocuğun paraya ihtiyacı var ya, paraya ihtiyacı var. Ulan Richie Rich, herkesin senin gibi tuzu kuru değil. Bu evde kaç nüfusa bakıyor biliyor musun? He? Mecbur kaldık bacım, mecburuz.
Ya ayak yapma Kado. Hadi, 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 hadi. Uza.
Ulan Merinos, senin bu ağız burun oynatmaların var ya, bu atarların filan. Başta biraz komiğime gidiyordu ama tadım kaçmaya başladı benim ha.
Tadın kaçsa ne olur? Ne yaparsın lan?
Ulan ne demek ne yapalım?
Tamam abi, uzatmayın. Kadir abi sen git, geleceğim ben.
Hayırdır? Bir sıkıntı mı var?
Abi bir sıkıntı yok. Ben şimdi konuşup hallediyorum.
Şahin çıkmayacak Kado. Yerine başkasını bulun.
Yok canım. Çocuk oyuncağı mı zannettin bu işi? Çek lan elini. Geç güzelim sen de şöyle geç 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 geç.
Nesli, Nesli sen beni takip et Nesli.
Arkan sağlam, rahat ol. Arkan sağlam, rahat ol.
Eyvallah.